Şimdi damat gelinin boynuna evlilik kolyesini takacak. Damat şimdi gelinin alnına sindur sürecek ve onu karısı olarak kabul edecek. Ve böylece evlilik tamamlanmış oluyor. Bundan sonra karı kocasınız. İkiniz de ayağa kalkıp büyüklerinizin duasını alabilirsiniz.
Mutlu ol.
Tamam, durun durun durun. Bu kadar dans ve müzik yeter. Evlilik tamamlandı. Şimdi sırada yüz görümlülüğü töreni var. Hadi şimdi ona geçelim. Nandu şuraya gel, aynanın üzerindeki örtüyü kaldır. Kaldır da damat gelinin yüzünü, gelin de damadın yüzünü görsün.
Tamam babaanne, hemen kaldırıyorum.
Hatırlıyor musun? Bizim zamanımızda damat yüz görümlüğü töreninden önce gelinin yüzünü bile göremezdi.
Evet doğru söylüyorsun yenge ama ne yapalım artık zaman değişti. Aynı zamanda gelenekleri de sürdürmemiz gerekiyor. Hem ayrıca kızla erkek birbirlerini görseler bile birbirlerini gelin ve damat olarak görmüyorlar. Yani ilk burada görüyorlar. O yüzden şimdi damat kızı ilk defa gelin haliyle görecek. Gelin de damadı ilk defa damat haliyle görecek. Hadi Veer geline söyle de yüzündeki örtüyü açsın. Sen de onu ilk defa gelin haliyle gör.
Bu ne şimdi böyle? Bu ne böyle Suda? Sen benim arkadaşımdın Suda. Ama sen benimle burada evlendin. Söyle bana. Bunu niye yaptın? Söyle çabuk. Piyu sevdiğimi biliyorsun değil mi? Sana bir şey sordum Suda. Bana hemen cevap ver. Suda. Şu anda susmanı istemiyorum. Gözyaşlarını görmek istemiyorum Suda. Sana bir şey sordum. Bana cevap ver. Bunu neden yaptın?
Sana nasıl cevap verecek ki? Nasıl cevap verecek? Gördü tabii böyle büyük, itibarlı bir aileden geliyorsun. Zenginsin. Peki o kim? Satılık gelin. O yüzden eğer bu ailenin oğluyla evlenirsem ileride bir gün muhtar eşi olurum dedi. Bunlar hep açgözlülükten. Bir de Priyaşi'nin arkadaşı olacaksın öyle mi? Utanmadan onu sırtından bıçakladın. Seni aç gözlü kız. Para için en yakın arkadaşını sattın. Şimdi niye ağlıyorsun? Boşuna ağlama. O gözyaşlarına kimse inanmaz. Aç gözlü.
Bu Suda meğer ne kadar da kötüymüş.
Gerçekten çok kurnaz bir kızmış. Baksana satılık gelinken birden muhtar eşi oldu.
Hepiniz durun. Bu olanlarda Suda'nın hiçbir hatası yok. Bütün bunları yapmaya ben zorladım. Ondan Priyu'nun yerine geçip gelin olmasını ben istedim. Bunu o istemedi.
Peki neden böyle bir şey yaptın? Bunu neden yaptın? Söyle. Konuş Purvi.
Ama Purvi, ben sana nasıl yardımcı olabilirim?
Bak, ben senin Veer'i çok sevdiğini biliyorum. O yüzden onunla sen evlenmek zorundasın. Dinle. Kardeşim Veer'le evlenmeden önce onun yerine geçmen gerekecek. Suda, Veer'in yanına Priyu değil sen oturmalısın.
Purvi, ben gerçekten Veer'i seviyorum. Evet, onu çok seviyorum ama bu ona ihanet edip onunla evleneceğim anlamına gelmez. Hayır, hayır, yapamaz bunu. Ben böyle bir şey yapamam. Bu yanlış.
Hayır Suda, lütfen beni dinle. Suda, şu anda ne doğru ne yanlış düşünecek zamanımız yok. Lütfen Suda. Şu anda ikimizin de düşüneceği tek şey Veer'in yaşamı. Ve bazen bir insanın hayatını kurtarmak için yanlış yolu seçmemiz gerekebilir. Bunu sen de çok iyi biliyorsun Suda. Sen de ben de Priyu'nun Veer'i kandırdığını biliyoruz.
Vir.
O Veer'i gerçekten sevmiyor. Onunla sadece parası için evleniyor çünkü zengin olmak ve muhtar eşi olmak istiyor. Sen her şeyi biliyorsun Suda. Ayrıca annemle Anjali yenge de bu konuda Priyu'yu destekliyor. Sen annemle Anjali yengenin de nasıl olduklarını çok iyi biliyorsun Suda. İkisi de hepimizin başına büyük işler açacak. Lütfen Suda, bu evliliği durdurmaya çalışıyorum ama başaramıyorum ve benim tek ümidim sensin. Lütfen benim için olmasa bile Veer için yap, lütfen. Lütfen Suda, ben sana yalvarıyorum. Kimsenin hayatının berbat olmasını istemiyorum. Lütfen ailemin iyiliği için yap bunu.
Purvi, lütfen Tanrı aşkına böyle bir şey yapma. Bak, senin için her şeyi yaparım. Ama Veer'le evlenmek... Hayır hayır Purvi, ben bunu yapamam. Kimseyi kandıramam. Hem ayrıca Purvi o beni sevmiyor. İnan.
Suda, hayır, bu doğru değil. Bu doğru değil. Veer'in gözlerinden seni ne kadar sevdiği anlaşılıyor. Suda, göreceksin. Bir gün senin onu ne kadar çok sevdiğini anlayacak. Bir gün sevgine karşılık verecek. İkiniz birbiriniz için yaratılmışsınız. Bak Suda, sen onunla evlenince, o da bütün gerçekleri öğrenince o zaman göreceksin. Veer de hiçbir zaman senin kadar iyi bir hayat arkadaşı bulamayacağını anlayacak. Suda, lütfen Veer'in hayatının mahvolmasına izin verme. Lütfen Veer'in hatırı için. Eğer Veer'i seviyorsan onun üzerine yemin et.
Teşekkür ederim Suda. Virendra Priyuvir'i kandırıyordu. Ona yalan söylüyordu. Ben göz göre göre kimsenin hayatını berbat edemem. Bunu defalarca sana anlatmaya çalıştım ama beni dinlemediğin için yanlış yolu seçmek zorunda kaldım. Ve lütfen beni affet ama her şeyi ben yaptım. Suda'dan gelinlik giyip aşağı inmesini ben istedim. Ve Priyu'ya ilaç verip onu uyuttum. Suda çabuk ol, çabuk. Gel. Suda hemen Priyu'nun gelinliğini giy ve hazırlan. Hatta sana kanıt göstermek de istedim ama sen beni dinlemedin bile. Sana derdimi defalarca anlatmaya çalıştım. Vir, aynı şeyi sana da anlatmaya çalıştım ama sen de beni hiç dinlemedin. O yüzden gelinlik giymek için onu ikna etmek zorunda kaldım.
Purvi ama sen benim bütün hayatımı mahvettin. Her şey bitti.
Vir, senin hayatını kurtardım. Mahvetmedim ben. Vir, çok özür dilerim ama Priyu seni kandırıyordu. Priyu sadece oyun oynuyor.
Hayır, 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 hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.